Hepinize merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir videoyla karşınızdayım arkadaşlar. Uzun zamandır video yapmıyordum. Arkadaşlar 18.000 kupa oldu. Onun dışında en son Lose Broad Mr. P çıkarmıştım. Onun dışında daha çok karakterimi 500 kupa yaptım. Ve böyle arkadaşlar. Oyuna yeni karakter Belle geldi, biliyorsunuzdur. Gördünüz. Arkadaşlar bu videomuzda birkaç maç atacağız sizlerle birlikte. Evet arkadaşlar, kulübümüze arkadaşlar artık gelin demeyeceğim. Eğer geliyorsanız da beni bulamayabilirsiniz. Çünkü sürekli kulüp değiştiriyorum. Şimdi böyle bir kulübe girdim. Arkadaşımın site arkadaşım. Belki bundan da çıkarım, bilmiyorum tam. Evet. Hangi haritada oynasak? Tek hesaplaşma oynayalım hadi. Ama çok zor olacak. Mortis'in düşmüş. O zaman biraz Mortis oynayayım. Mortis seviyorum ama en sevdiğim karakter de değil. En sevdiğim karakter birinci olarak her zaman Emiz gelir arkadaşlar. İkinci olarak Mortis gelir. Üçüncü olarak Piper gelir. Yani bunu da söyleyeyim. Karakterlerimi hiç yeri yapmam arkadaşlar. Neden derseniz aksesuar çıkmasını gerçekten hiç sevmiyorum. O yüzden artık yapmamaya karar verdim. Eskiden yapıyordum da artık yapmıyorum da. Kaçmam lazım. Eskiden iskeletler kırılmıyordu. Geçiliyordu arkadaşlar, biliyorsunuz. O bak kaldırdı. Kutuya vurursa. Şu an herkes çok güçlü. İki enerji zor oldu.
Normalde bir tık saldırdım ama ultisi var. Yakınına yaklaşırsam basabilir. Tamam. Bunu da alamam zaten, öyle düşünüyorum. Yanlış bastım aksesuarı. Yani mantıken almam çok anormal bir şey olurdu. Ama eminim aranızdan öyle bir durumda alan vardır. Bir maça daha girdik. Şu an abiye öyle bir saldırmak istiyor ki canım. Pro oyuncular, Türk bir kardeş. Oo. Ya ama ya. Mortis almış gittiğim yerde. Hiç bilmiyordum. Efendim. Arkadaşlar bir saniye. Arkadaşlar annem seslendi de ona cevap verdim. Maçı yeniden görelim. Sonra çift hesaplaşma olsun. Çünkü gerçekten arkadaşlar tek hesaplaşma çok zor oluyor. Çünkü çift hesaplaşmada ne yapacağım? Görevim de var. Görevi de tamamlamak istiyorum. Yine Brawl Pass'te ben bayağı geldim. Kaçtayım? 44'teyim. 45'e geçeceğim. Yo. 43'teyim. 44'e geçeceğim. 10 elmas var bundan sonra. Bundan sonra da mega kutu var. Arkadaşlar bu arada dükkana ücretsiz mega kutu falan geldi. Ben hiçbirisinin videosunu çekemedim maalesef ki. Zaten o mega kutuyu da zar zor açabildim. Kaça kaçtım. Tamam. Tamam, süper. Aslında şu an bu Piper benim çok sinirimi bozdu ama ultisi var. Hoppa.
Benim de hoppa, benim Mortis olarak kesmem lazımdı benim o Dynamike. Tamam, bitirdik işi. Güzel oynuyormuş arkadaşımız. Ben tekrar oynaya bastım. Güzel oynuyormuş arkadaşımız. Onunla bir maç daha atmaya isterim tabii ki de. Hayır. Ufacık bir canı kalmıştı. <laughs> Arkadaşlar. Hak ediyorum. Şarjörüm bitti ya. En son bana Mr. P çıktı arkadaşlar. Onun videosunu da çıktı. Maalesef ki öldü. Zaten yapacak bir şey yoktu. Orada bilerek öldüm arkadaşlar. Çünkü çok sıkışmıştım. X Dominic. Bir dakika. Hayır. Hayır, takım arkadaşım öldü. Olamaz. Belki de bu gidelim. Şimdi kaç. Kaçma zamanı bugünmüş. Ya lan daha 5 takım ne? Arkadaşlar bana oynuyorlar. Ay gerçekten böyle bir şey yok ya. Savaş topuna gidelim. Fast Work haritasında. Bizim sen de bayağı çılgınlık yaptın. Hayır. Ben öldüm. Çok saçma bir şekilde öldüm.
Oh, gol. Claw is very hard. Ne biçim bir iş yapıyorsun ya? Yani eninde sonunda olacaktı. Sustum. <laughs> Of ya. Yürü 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 yürü. Türk Ömer Pro Zümra. Bizim takım arkadaşı Bibi de. Hayır. Black and white. Adam <laughs> siyah ve beyaz. Oo, aksesuar var. Bu tiki. Hayır. Arkadaşlar. Ha. Son anda tuttum. Kaybediyorduk. Hayır. Hayır. Ben onun şutunu tuttum. O da benim şutumu tuttu. Arkadaşlar. Ya gerçekten anlayamıyorum. Neden böyle oluyor? Neyse arkadaşlar, sana bir şeyden bahsedeyim. Şöyle dükkana falan da bakalım isterseniz. Arkadaşlar ben bir şey yapmak istiyorum. Burada sizin gözünüzün önünde 49 taşa Bekçi Bibi'yi alıyor. Alayım mı arkadaşlar? Arkadaşlar bakın. Gerçekten birisini alsam mı? Bilemem. Şimdi kalsın vallahi ya. Şimdilik kalsın. Hayatımdaki en pahalı aldığım kostüm olmuş olacaktı galiba. Neyse arkadaşlar, bugünlük benden bu kadar. Yani bu video biraz şey videosu oldu. Çok uzun. Yani sadece bu videoyu uzun zamandır video çekmiyorum. Bir tane yani bir konuşmuş olduk yeniden. Şimdi görüşürüz. Bay bay. Aa, durun.